Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hele şükür kamu işçilerinin maaş zamları da konuşulmaya başlandı. Yine C H P'de Ömer Fethi Gürer var. İYİ Parti'de de İsmail Koncuk var arkadaşlar. Bu işlerin piri diyelim. İsmail Koncuk bu sefer konuştu. Kamu işçilerinin maaş zammı nerede dedi arkadaşlar. Dinliyoruz. Eğer siz de kamu işçisiyseniz lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşsın. Maaş zamları önemli.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, yüce heyetini saygıyla selamlıyorum. Ha, bugünlerde hem kamu çalışanlarının, memurlarımızın, hem emeklilerimizin maaş zammı gündemde. Asgari ücret diye bir zam yapıldı. Henüz ceplerine bir şey girmeden tabii enflasyon o sekiz bin beş yüzde yavaş yavaş eritmeye başladı. Ama kamu işçilerinin Ocak itibarıyla memurlarımızın, emeklerimizin faydalandığı bu yüzde otuzdan Ocak ayı itibariyle faydalanmayacağını biliyoruz. Çünkü kamu işçileri toplu sözleşme sonrasında bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yeni maaş artışlarını almaya kazanacaklar. Tabi burada ben geçen bir Türk İş'te uzmanla görüştüm. Dedim ki ya bu Ocak'tan geçerli talebinizi duymadım. Yani bir mahsuplaşma yapılabilirdi. Kamu işçilerine de yüzde otuz zam yapılıp toplu sözleşme sonrasında bir mahsuplaşma yapılabilirdi. Dediğimde o bizim zararımıza olabilir dedi. Dolayısıyla burada, e, sendikanın bir stratejisi mutlaka vardır. E, onu bozmamak adına bunu talep etmiyorum ama şunu yapmak lazım. Kamu işçilerinin de toplu sözleşmesini öne çekmek lazım. Öne çekmek lazım. Çünkü gerçekten iki bin yirmi üç, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki bütün toplum kesimleri için, işçisi, memuru, efendim emeklisi, asgari ücretlisi için çok zor geçti. Dolayısıyla kamu işçileri de bu zorluğun, ağırlığın altında bu bedeli ödedi.